Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu benim ilk oyun videom. Uzun yıllar sonra video atacağım ve bu da Age of History 3 olacak. Şimdi bu oyunda ne yapıyoruz açıklayayım. Şimdi bu oyunda biz etrafımızdaki ülkeleri fethedeceğiz. Mesela bu. Bu, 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 bu. Bunlardan şu etrafımızdaki böyle bir tarafları fethedip Osmanlı'yı eski gücüne getirmeye çalışacağız. Görüyorsunuz. Osmanlı şu anda hasta adam yani. Şu anlık kötü. Ama bu gücü tekrardan toparlamaya çalışacağız. Tekrardan bölgesel gücü ele geçirmeye çalışacağız. Mesela burada Persiya bizden daha üstün gibi. Veya Balkanlardaki ülkeler bizden ekonomi olarak daha üstün. Biz onları fethedip geçmeye çalışacağız işte. Buradaki yakınımızdaki ülkeleri fethedip Osmanlı'ya eski gücünü vermeye çalışacağız. Ve bu videoda bunları yaparken tüm ülkelerin bize toplanıp saldırmaması için dikkatli olmamız lazım ayrıca. Ve ekonomimizi de yüksek tutmamız lazım. Çünkü savaşların da bir geliri bir bedeli var tabii ki de. İlk olarak rakiplerimizi seçiyoruz. Şimdi çok detaylı bir oyun. O yüzden ben kısacası oyunu böyle anlatayım size. Bu oyunda yani amacımız normalde dünya fethi ama yani bizim şu anda amacımız Osmanlı'yı eski gücüne getirmek. Bence bunu biz bir 7-8 bölümde rahat yapacağız gibi geliyor bana. Şimdi danışman. Danışman dediğine bakmayın siz. Bu daha çok şu anki bakanlar gibi. Ama bakan dışında o zamanki kadılar diyebiliriz buna. Kadı mesela o zamanki kadılar. Danışman terfi ettik. Aktif araştırma yok. Onu boş verin. Şimdi biz şöyle ilk olarak sıfır noktalı bölgelerin vergi verimliliğini arttıracağız. Bu önemli çünkü gelirimiz şu anda 11.5 ya. Bunu yaptığımızda mesela 2'ye çıkabilir. 2 ya da 3'e çıkabilir. Gelirimizin artması da yani bize daha fazla para kazandırır zaten. Bu da bizim daha rahat yani geçim sıkıntısı ülke olarak bir enflasyon yaşamamamızı sağlayacak. Bir türlü konuşamadım. Şöyle ülkemizin tüm şeylerine, tüm illerine, şehirlerine bunu yapmaya çalışacağız. Tabii hepsine yetmeyebilir çünkü para kısıtlı. Ama yetecek gibi geliyor ya. Bakalım. Bakalım yetecek mi? Yetmeyecek büyük ihtimal. Aynen öyle. Ama çoğunu yaptık ya.
Daha hiçbirine etmiyor. 11 olursa yeter. Aynen öyle. Şuna yaptım bir de. Bu kadar yapıyoruz. Gayet iyi bence abi. Şöyle hızlandırdık. Evet, 17'ye çıktı yani. 17'ye kadar çıktı. Büyük bir artış gösterdi. Bu da bizim ekonomimizi arttıracak tabii ki de. Ekonomimiz de teknolojimize şey yapacak işte. Ne denir ona? Teknolojimizi belirleyecek diyelim biz. Şöyle sonlardan ortaları yapalım biraz. Nüfuslara göre falan. Oraları hiç katmayalım. Direkt alışa gelmiş. Şöyle dağıtıyorum abi. Kim alırsa artık. Artık kime nasip olursa abi. <coughs> Gelişi güzel dağıttım. Şimdi bu videoda daha çok ekonomik yatırımlar olacak. Yani geleceğimizi sağlama almak için ekonomik yatırımlar yapacağız ama şöyle bir Kıbrıs fethini bir gerçekleştireceğim ben ya. Şöyle şuna ilişkileri zarar vereceğiz. Bunu da geliştireceğiz. Çünkü Rusya inanılmaz bir güç. Yani görüyorsunuz abi, bu kadar. Böyle bir ülke bize saldırsa pert oluruz. Ya adamların 2-3 tane 50K'lık ordusu var yani. Öyle düşünelim biz. Bizde 21K var sadece. Yani biz ne yapabiliriz ki? Yani bu bizim için aleyhimize olur. Adamlarla yakın zamanda ben savunma partisi yapmayı da düşünüyorum bu arada. Şimdi hedefimi ben söyleyeyim size. Bakın. Benim hedefim şu Balkanları fethedip gerekirse şu Avusturya Macaristan'ı fethedip bak şu bölgeyi, şu anlık ittifakımız var bu elemanlarla ama bu bölgeyi Arap Yarımadası'na giriş yapmayı hedefliyorum ben. Yani şöyle boylu boyunca Libya'yı da almayı, bu şekilde bir Osmanlı, yani Libya'dan şuradaki ülke hangisi? Umman. Buralar işte bakın şu sınırdan ya Arap Yarımadası'nı, Mısır'la Libya'yı, bu ülkeleri almak istiyorum ben. Bir de Balkan. Belki de Persiya. Belki de Persiya olur yani, belli olmuyor. Bu işler belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi adamlar Bulgarlarla şimdi şey, o yüzden biraz süre Balkanlara giriş yapamayacağız. Fetihlerimize ikinci ya da üçüncü bölümde Balkanlardan başlayamayacağız. Ama bir şey olmaz. Biz de Arap Yarımadası'ndan başlarız. Sanki ne olacak? Şöyle abi, adamların paralarını da cukaladık bir güzel. Gelirimiz biraz düşebilir savaştan dolayı. Şimdi şunları hemen ayarlıyoruz. Bunlar önemli. Farklı dinler var. Onları da bir ayarlayalım. Güzel. Şöyle Sonra başka bir görev yok şu anlık. Okey. Savunma parkı için eksi 37. Tamam. Adamlar bize savaş açmasın yeter. Biz savunma parkı istemiyoruz adamlardan. Bize savaş açmasınlar yeter. Şu müziğin sesini kısayım. Belki duyulmuyordur sesim. Bir dakika. Şöyle bir sesini kısmam lazım benim. Müzik seviyesini 0 yaptım. Evet. Böyle sesim tam geliyordur şimdi. Korktum şimdi sesim gelmiyorsa hiç her şey boşuna gidecek diye ama. Neyse tamam. Abi Bulgaristan'la kaç yılına kadar? 21. Tamam bu bölüm. Yani ikinci bölümde büyük ihtimal Balkanlara girişimizi yapacağız arkadaşlar. Onu bir belirteyim yani ben. Şimdi orada dursun bizim ordu. İstanbul'da dursun. Hatta Ankara, Trabzon'da mı dursun lan bizim ordu? Şuraya yanlış yazmışlar. Burası Kocaeli abi. Kocaeli. Eli. Tamam. Sakarya yazmışlar oğlum. Neyse. Tam Ankara'da 21K'lık ordumuz toplandı. Şimdi tabi Ankara Gölbaşı ile birleşik değil mi? Bu ikisi birleşik şimdilik. O zaman değilmiş. Aksaray. Oğlum Aksaray eskiden şey değil miydi ya? Metro istasyonu değil mi ya Aksaray? Neyse tamam. Şimdi paramız birikiyor yavaş yavaş. Dünya harikaları inşa edelim ki bak miras artıyor. Vergi verimliliği artış maliyeti azalıyor. İnşaat süresi falan azalır. Maksimum insan gücü artıyor. Yani bunlar bize paramızdan eksiltiyor ama şeylerimizi arttırır. Yani ne denir? Bizim için daha iyi yani. Bu demek. Savunma parkta yok abi. Eksi 9. Okey. Gerek yok. Tamam. Öyle olsun Rusya. İmzalamayalım seninle. Şimdi insan gücümüz zaten bol keseden var. Biz vergi verimliliği şöyle önemli yani. Vergi verimliliği önemli abi. Dur ya. Ben keşke karışık gitmeseydim. Bunu buraya bağlayamayız gibi. İnşallah bağlayabiliriz bunu oradan. Çünkü arada bazı şeyler kalsın istemiyorum. Şehirler. Tamam. Duhok. Duhok'tan Anamur. Duhok'tan Anamur. Duhok'a kadar böyle gidelim abi. Yeni çağa hoş geldik. Çatışma çağı. Dünya haritası inşa edilmiş. Duhok'a geldiğimizde duracağız.
Şöyle abi, Duhok nerede? Heh, tamam. Duhok biraz daha üstte. Denizli, Diyarbakır, Duhok. Tamam. Buradan neyse ya. Başkent büyümesine yatırım yapsak. Tamam. Sermayeye yatırım yaptım ben. Şimdiki paramızla ekonomiye yapacağız. Biraz biriksin. Bizde en değerli mallar hangileri? Yani en değerli ürün çıkan yerler hangileri? Yani hangi ürün ve nerelerde çıkıyor? Ona göre fabrikalar falan inşa edeceğiz çünkü. Onun iyiliğin üzerine doğru gideceğiz. Balığı arttırdık mesela. Ya zaten neredeyse hepsi eşit ya. Biz hepsini arttırsak daha iyi olur aslında. Bu arada Bulgarlarla anlaşmamız bitmiş ama onlara savaş açmayacağım. Dediğim gibi ileriki bölümlerde Balkanlara giriş yapacağım. Daha çok yapılan nerede var abi? Şurada 1.54 falan görüyorum. Bunları ama şu anlık arttıramıyorum. Tamam. Şöyle arttırdım. Burayı da arttır. Burayı da arttırdık. Dur şimdi. Durumu koru. İnşaat için teşvikler sun. Mevcut durumu korusak savaşların ve hastalıkların etkisiyle birlikte inşaat maliyetlerinin artması. Tamam, teşvikler sunalım. Giyim devrimi. Yalnız aylık gelir tam. Aylık gelir daha mantıklı benim için. Oo abi, balık fena var. Balık güzel. Zaten bir yarım adayız abi. Ya yarım adayız şu şekilde. Böyle daha da sularımız açık ya. Zaten bu arada 5. Mehmet ölmüş. Allah rahmet eylesin. Kral. Şöyle abi, şimdi balık neredeydi? Bizim balık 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 balık. Trabzon'da balık kaç acaba ya, merak ettim. Trabzon. Trabzon'u nereden bulacağız? Ha, tam burada. Odun. Tüm paramı Trabzon'a bastım. <laughs> Trabzonlu olduğum çok belli oluyor dostum. <laughs> Neyse tamam, en azından arttırmış olduk bunu da. 24.8 bakalım 24.6'ya düştü ha. O inşaat şeyi geliri için ekran karardı ya. Şarj bitiyor. Neyse tam bir şey olmaz. Şarj bir kalana kadar oynamaya devam abi. Sonra da videoyu bitiririm. Oo, burada bir savaşlar döndü. Ne oldu? Bir dakika. Mevcut savaş. Aa, o savaş bitmiş ya. Uy aga. Yalnız akar ha. Akar abi bu savaş. Alman ve Lüksemburg mu? Alman ve Lüksemburg. Ya bu savaş niye bu kadar uzun sürdü? Lüksemburg küçücük bir yer değil mi?
Belçika nasıl bu kadar güçlü oğlum? Bir şey diyeyim mi? Oğlum Lüksemburg nasıl böyle oldu? Abi Lüksemburg küçücük bir şehir ya. Ama baksana Belçika yardımına gelmese kesinlikle Lüksemburg şu anda dağıldı. Dur bir. Bakacağım. Niye barış imzalamıyor bunlar? Lüksemburg. O ne oldu la? Uf abi Lüksemburg fena genişledi. Adamların sadece şura. Aa başkenti değişmediler değil mi? Abi Lüksemburg'a bak ya. Vallahi adamlara helal olsun abi. Ama Belçika olmasaydı yapamazlar. Şimdi adamlar Belçika'dan büyük oldular yani. O Avusturya Macaristan İmparatorluğu kimi fethetmiş abi? Orada birileri fetholmuş bak. Gördüm. Abi Balkanlardan birini fethetti bu kesin ya, değil mi? Kimi fethetti o? Şuradan bir yerleri fethetmiş. Normalde bu kadar büyük değildi bunlar. Bir Einstein'ı fethetmişler. Uf, dur abi ya. Of hayır ya. Adamların iki tane toprağı burada kalsaydılar. Burada kalmış. Şunları almasaydınız da. Ben olsam şunları almazdım. Şuradakileri alırdım. Fransa'yla hatlarımı genişletirdim abi. Ama ben insanların şeyine karışmıyorum yine. Biz kendi şeyimizi yapıyoruz. Savaşlar ikiye çıkmış bu arada. Kim kiminle savaşıyor? Oh Portekiz, Sahra. Sahra çölü var benim bildiğim de. Burada kim? Burada kim savaşıyor ya? Bir dakika. Oo, Portekiz savunu. Portekiz niye bu savaşta ya? He, Portekiz vassalı bu elemanların. Yok vassal. Onlar vassal, Portekiz kontrol edişisi. Tamam ben olayı şimdi kavradım. Tamam, medeniyet mirası. Tamam. Oyunu tanıtacak olursak şimdi güzel oyun ama biraz zor yani. Amacımızı söyledim. Dünya haritası inşa edelim mesela. 33K yeni ordu oluşturacağım birazdan. Vergi verimliliğine verelim. Kaçarız? 5. Şöyle abi, vergi verimliliğini arttıracak hamleler bizim için çok önemli. Çünkü vergi verimliliği önemli bir şey. Yani bu hem geliri arttırıyor hem de huzursuzluk çıkmasını vergi. Şimdi vergileri yükseltsek vergi verimliliği arttırmak daha mantıklı. Çünkü vergileri yükselsek aynı etkiyi alamayız. Aksine devrimci hareketler başlıyor. O yüzden biraz sıkıntılı vergiyi arttırmak. Dönüştürmek için Avusturya'ya da mı girmemiz lazım? Aynen öyle. Tamam şunları falan hallederiz de Rusya'ya falan da girmek lazım ya.
Şimdi bir sıkıntı var. Biz belki küçük bir bölge alacağız ama şu kadarcık bir bölgeyi almak için adamların tümünü yani %90 savaş puanı lazım. Adamları o bölgede istediğimiz bölgeye alabilmek için. Maalesef o lüks de bizde yok abi. Şu anda öyle bir şey yok bize. General eksik general mi? Hemen bir tane atayalım. Şimdi görevler dedik. Başka yok. Tamam. <clears throat> Şimdi yeni bir ordu oluşturacağım. Biraz para biriktirip. Şöyle bir bin altın olsa yeter bana. Şöyle bakalım görevler gelmiş. Bunları yükselteceğiz. Aa, obüs falan araştırma. Askeri anlamda araştırma tamamladık. 300 altın aldım. Ama daha yok zaten. Mevcut mesela merkezi komutayı açtım. Şöyle şimdi Rusya ile ilişkiler nasıl ona bir bakalım. Artı 47 savunma paktı imzalıyor mu? Dur ya gittikçe. Oo savaş. Bir tane savaş. Bir dakika. İsveç Norveç'le. Rusya. Bakalım Rusya alıyor mu? O harbiden adamları ezdi geçti Rusya yani. Rusya inanılmaz bir güç. Yani onu söylemek gerek. Tamam. Bu arada baya bir para birikmiş bizde. Ben bu kısmını yine yatırıma vereceğim. Şöyle bir... Aa, dur ben bir şey unuttum. Bina yapmayı unuttuk ya. Mesela hurma. Bunların hepsini inşa edelim bak. Görüyor musunuz? Bakın bunların hepsini inşa etmemiz lazım. Böylece yine gelir artıyor. Bina inşa ettiğimizde yine gelir artıyor. Gelir artıyor. Çok da maliyeti yok zaten ya. Ben bunları yapacağım. Ama baya bir paramız gitti. Şaka maka. Harbiden paramız gitti. Diyarbakır'a da keşke yapabilsem. Rusya bizi rakip yaptı. Abi şanssızlığa bak ya. Savaş cephesi genişletilmiş. Hayır Rusya. Rusya bana savaş açmıyorsun değil mi ya? Hayır. Hayır, ilişkilere zarar veriyor. Her an bize savaş açabilir bu eleman. Savunma paktı imzalamam lazım. Şimdi abi rakip. Rakip olmayan birisi lazım bana. Savunma paktı gönder. Tamam çok iyi. Saldırmazlık paktı bitti mi bizim ya bunlarla? Allah rızası için imzalayalım. Saldırmazlık. Abi yok abi. Hayır. Oh no. Olamaz böyle bir şey ya. Abi nasıl yok ya? Biz bittik. Hocam biz bittik. Tamam o zaman. Yine kaydediyor oyunu bu da ya. Bir dur. Bir şey yapıyoruz burada. İnşallah bir dahaki sefere biz yapmaz. Şimdi biz şöyle Paramız güzel bir biriksin. Yeni bir ordu oluşturmaya başladım bile. Şu bir tane azaltayım bunu. 4. Burası 3. Burası 2 olsun. Buna da baktık. 3. Şu 1. Böyle arka tarafa topçuları dizeceğiz. Şunu bir tane azaltalım. Arka tarafa toplar. Şundan bir tane. Bundan bir tane. Kaç oldu? 165. Şuna verelim gerisini. Tamam, gayet iyi. O zaman Ankara'da orduyu oluşturduk. Ordu oluşunca abi yavaştan bu videoyu bir bitiriyoruz o zaman. Evet, şöyle yanlış bir tuşa tıkladım. Hediye göndermiş ya herhalde. General eksik, tamam. Abi şöyle ordu oluştu. 6-4 getirdim abi. Evet, bu bölüm burada son buluyor arkadaşlar. Bence ekonomik olarak güzel bir bölüm oldu. Hatta burada son bulmasın. Durun. Şöyle son taraflara gideyim mi? 0,9'lara falan. Bak şunlara böyle iki tane basacağım. Şunlara boldan boldan basacağım ki diğer bölüme de hazırlık yapalım. Şöyle sıfırın altında olanlara basıyorum. Bir tane daha sıfırın altına yeter abi bu. Tamam. Oo, keşke şuna yapsaydık. Neyse ya, ona da yapalım hadi. Tüm sıfırlara yapıyorum ben. Hadi bakayım. Bunu da yaptım. Ve sonra da artık videoyu bitireceğiz. İnşallah çok izlenir. Çok like'lanır. İnşallah. Tamam. O zaman abi vergilendirmeyi, ordu bakımını falan arttırsak düşüyor biraz. Tamam ya, arttıralım abi. Tamam. Ordular daha şey savaşır çünkü. Daha iyi savaşır. Tamam o zaman bu bölüm burada bitti. Bu bölüm Kıbrıs'ı fethettik. Yani daha çok ekonomik yatırımlar yaptık. Daha fetihlere başlamadık bile yani. Fetihleri daha yapacağız abi. Rusya bizi rakip ekledi. O biraz sıkıntı. Kendinize iyi bakın. İkinci bölüm yakında gelebilir. Yarın gelebilir ikinci bölüm. Yani belli bir saat yok ama büyük ihtimal yani 8'de gelir. 8 gibi müsait olursam yeni bölümü atarım. Hadi görüşürüz. Herkese iyi günler.